Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Nether'a, ilk diğer önceki bölümde Nether'a hazırlıktı. Bu bölümde ise Nether'a doğru yolculuk yapacağız. Öncelikle tabi çakmak yapmak için bizim çakmak taşı bulmamız gerekiyor. Hemen onu buralarda, çakıllarda çıkıyor diye biliyorum. Evet, çakmak taşı. Şimdi şurada çalışma masamız vardı. Bakalım oldu mu diye kontrol edeceğim. Evet, çakmak taşını aldık. Yukarı çıkalım. Burada bir ihtiyacımız yok. Bu ağaçlarımız da anladığım kadarıyla olmayacaklar. Sorun değil. Yeşillik her zaman iyidir diyelim ve yukarı doğru çıkalım. Burada bir ufak bir merdiven yapmıştım. Ve gidemiyoruz değil mi? Ne yapmamız lazım? Evet. Heh, şimdi bindik. Evet, güzel. Yukarı doğru yolculuk yapıyoruz. Hadi hadi. Evet, inelim. Şimdi çakmak taşımız nerede? Burada. Ha, oldu. Aa, güzel oldu arkadaşlar. Tamam. Oo, hemen içine alıyor. Ben çakmak taşında buraları iyi kırdık. Oo. İyi bir şey ya. Ya şimdi gitsem geri gelebilecek miyim? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Önce bir gideceğim, geri hemen geleceğim. Tamamen sıfırla gidiyor. Arazi indiriliyor diyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi. Gidemedik mi ya? Ha, geldik. Geldik arkadaşlar. Nereye geldik biz böyle? Değişik bir yere geldik ama arkadaşlar ben tekrar gideceğim. Hazırlanıp öyle artık geleceğiz. Merak ettim sadece çalışıyor mu diye bakmak için. Çok içine girmeyeyim çünkü beni tekrar içine çekebilir. Böyle hatta ekmeklerimiz de olmuş mu? Evet, buradan da. Sanırım bu oldu. Evet, bu da olmuş. Bu da. Bu yok. Tohum beş tane de tohumumuz var. Hemen onları ekelim. Şu şekilde. Güzel bir şekilde ektik. dört tane buradayım. Arkadaşlar yemek almamız lazım. Yemeğimiz var mı? Evet, yedi tane. Bunu bırakacağım. Bunları bırakacağım. Yumurta bize lazım olur mu? Yumurta bize ne lazım olacak ama şunu alacağım. Hemen şurada atacağım.
Evet. Bizim tavuğumuz vardı ya. Ha burada, tamam, hemen çıkma çıkma. Ha, çıktı, duramadım. Neyse. Bırakacağımız eşyalar. Merdiveni bırakacağım. Buğday şurada ekmek yapabiliriz. Şöyle yanlamasaydı. Evet, bir tane de ekmeğimiz olsun yanımızda. Yemek sıkıntısı çekeceğimizi sanmıyorum. Hemen şuradan gereksizleri bırakacağım. Taş kalabilir, obsidyen gitsin. Cam gitsin. Meşe ağacı lazım olur mu? Kalsın, belki çubuk falan. O çubuğumuz var ya. Ama yine de kalsın. Merak, belki işimize yarar. Buğdayı bırakacağım arkadaşlar. Taşları bırakıp bu andeziti alacağım yanıma. Hemen şöyle bir tane de elmas kazmamız var. Başka ne lazım olur ki? Çakmağı bırakacağım. Çakmak bir işime yaramaz herhalde diye tahmin ediyorum. Bakıyorum şuradan lazım olacak bir şey var mı? Yok. Hemen göstereyim size şuradan da. Sağ haritada zor olduğunu, hatta ben bunu kapatayım. Zor olduğundan buradan belli olsun. Tavuğumuz dışarı mı çıktı bizim? Ya arkadaşlar hani ulaşmak da istemiyorum ama çok canavar da çıkmıyor bu sıralar ama hani buralarda var mı diye bakacağım. Genelde oluyor burada. Bu madeni de merak etmiyor değilim. Bu madene girip bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Yani canavarlar yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Bizim için daha iyi. Hatta ben buradan şöyle artık gireyim. Demir setle beraber gireceğim. Ne varsa onu toplamaya çalışacağım. Bu konuda evet. Şöyle elmas kazmamızı alalım ama yolu kaybetmeyelim. Ya şey mi alsaydık, biraz daha meşale mi yapsaydık? sekiz tane meşalem var ama. Tamam. Oo. Evet. Buraya bir tane bırakacağım. Çünkü geldim yerlere bırakmak istiyorum. Burası neresi? Oo, bayağı bayağı. Evet. Bunlar ışık olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam o ışıkları toplamak istiyorum. Ama şu anda şöyle bir gezelim. Şurada bir tane bırakayım. Aha, bir tane canavar. Beni öldürecek mi? Yok, bana gelmiyor. Gördünüz arkadaşlar. Bana bir şey yapmadı. Şöyle devam edeceğim. Bu beyazlar ne? Burada da var.
Şöyle alayım. Seviye atlatıyor. Ama ben öncelikle bir dakika, o ışıklandım. Bir ses duydum ama böyle tahmin ettiğim şey olmasın. Az çok videolar izledim ben Nether'da. İsmini şu anda bilmiyorum. Aklıma da gelmedi. Oh, düşüyordum az daha. Gerçi düşsem düşü olmayacakmış. Bunları toplamak zorundayım. Tek de alıyorum. Onun için biraz dikkat etmem gerekiyor. Evet. Yaklaşık bir tane aldık. Bu ne? Nedir? Kuvarsı. Ne işe yarar bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz de güzel olur. Biz nereden geldik? Yolumuzu kaçırmayalım. Biz evet buradan geldik. Şuraya doğru yolculuk yapacağız. Çok dikkat etmek istiyorum çünkü ölürsem bir can hakkım kalmış olacak. Şöyle. Ya ben biraz korkmaya başladım arkadaşlar. Bilmiyorum siz de ne maceranızda korkmuş muydunuz? Evet, böyle devam. Şöyle kırk altı tane var. Biraz daha ileriye gitsem fena olmayacak. Bu arada acıkmaya da başladım yavaştan. Evet, tam tepemizden. Hadi. Geldik mi? Biraz daha var. Evet, geldik. Biz alıyoruz değil mi? Aşağı düşerse şöyle yapabilirim aslında. Of, bir düşsek direkt parçamızı bulamazlar ya. O derece hassas bir yerdeyim. Şöyle. Evet, güzel. Düşmeden nasıl böyle ilerle, ilerliyorsam şeyden dolayı ilerliyorum, da söyleyeyim ben. Shift'e basarak arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bilmeyebilir. Hatta Shift'e basarak böyle gideceğim.
Artık yere düşerlerse yapacak bir şey yok. Evet, son bir tane daha. Evet, gördüğünüz gibi ışıklandırmayı da bitirmiş olduk. Nereden? Buradan mıydı? Evet, buradan da şöyle yavaştan aşağı doğru inelim artık. Bu sondu. Yoksa karşımızı bulamazlar ciddi anlamda. Aşağı inmek istiyorum ben ama nasıl ineceğim? Şöyle. Evet. Evet, güzel bir şekilde aşağıda indik arkadaşlar. Bir iki tane burada var. Bunları da alalım. Aşağısı boş mu? Evet, boş. Evet, buradan nasıl ineceğiz? Bu arada yolumuzu kaybetmeseydik keşke. Ben hatta şu F üçe basacağım. Nerede olduğuma bakacağım. Eksi beş bin beş yüz doksan iki, yetmiş dört bin otuz dokuz. Eksi beş ile otuz dokuz tam aklımda. Doğru mu? Buralar işte. Eksi dört ile otuz dokuz arasında. Ve yetmiş dört. Yani şu an nasıl ineceğiz peki? Bizim bir fikrimiz var mı arkadaşlar? Şuradan inebiliriz aslında ama. Bunun altında boş mu? Onu da bilmiyorum ki. Hayır, buradan da inemeyiz. Merdiven şeklinde ineceğiz. Evet. Maalesef buradan inemeyeceğiz. Buradan da inemeyeceğiz. Arkadaşlar aşağı bilmiyorum nasıl ineceğini ama şurada karşıya geç. Oh. Ölür müyüm acaba? Acabası biraz fazla değil mi? Ya sakın buralarda bir şey gelmiyor. Bak ciddi anlamda tırsmaya başlıyorum zaten. Geldi ya. İşte buydu arkadaşlar. Alev atıyor. Biliyorum ben bunu ya. Elime kılıcı alayım da. Karşılık verebiliyordum. Tam altında değil mi? Onu öldürebilir miyim? Serinin de burada hemen bir can harcamak istemiyorum. Keşke okum olsaydı ya. Arkadaşlar ok yapalım artık Nether'a bir dahaki gelişimizde. Ok yapalım. Nerede o? Nerede? Nereye çıktı ya?
Evet. Gördüm. Ama ben aşağı ineceğim arkadaşlar. Tamam. Şu anda bilmiyorum nasıl ineceğim ama hatta şuradan biraz kazacağım. İneceğim arkadaşlar. Demir de kazacağım ya, elmasın gitmesi. Zaten demir de çok hızlı bir şekilde alıyor. Gerçi buradan da inebiliyormuşuz. Bu. Bu yine daha fazla. Artık şöyle basamak yapa yapa ineceğim yani. Basamağı da nasıl yapacağım ki? Oo, düşüyorduk. Şu anda hala bir yolunu bulamadım arkadaşlar. Ona bakıyorum. Hatta biraz daha şuradan aşağı inebilirim. Artık yapacak bir şey yok. Atlayacağım yani. Ama senden değil. Zaten buradan atladığımız zaman hakkı rahmetine kavuşuruz. Bulamıyor mu? Buraya olmuyor. Şu an dosyası nerede? Ya hep karşıma çıkar bir anda benim böyle ya. Bakıyorum bakalım da lav olacak çünkü. Evet. Şimdi bir şey yok. Aa, şuradan inebiliriz arkadaşlar. Tam okla gösterdiğim yerde. Hatta ben evet yetecek mi? Biraz da taşlar falan var diye hatırlıyorum. Bir şekilde yet- yetirmeye çalışacağım artık arkadaşlar. Şöyle. Evet evet. Tam karşısı iyidir. Oradan atlayacağım artık. Ölürsem de artık sağlık olsun. Ya, gerçi ölürsem de nasıl sağlık olacak bilmiyorum ama dayanamayacağım. Atlayacağım yani. Şöyle bakalım. Şuraya yetişirsek hayır ya, atlamaya bile gerek yok hatta. Ne yetecek mi? Oradan her türlü yetecek de. Şu anda ben geldiğim yolu biraz unuttum galiba.
Şuralar bitsin. Evet. Artık buradan sonra da ölmem diye tahmin ediyorum. Aşağıda niye ineceğim ki? Evet, bir şey vardır ki ineceğiz. Biraz daha gidebilirim. Evet. Hadi. Oh, yaşadık arkadaşlar. Ölmedik. Yaşadık ne ya? Ama ben şimdi buradan geldiysem... Ha, zaten tepede de gözüküyor nereden geldim. Evet arkadaşlar, aşağıya da böyle güzel bir yolumuz olmuş oldu. Bunlara karışmayınca bir şey yapmıyor diyor diye biliyorum. Çünkü az önce karışmadım, hiçbir şey yapmadılar. Yine de ben çok yaklaşmıyorum. Burada bir şey gördüm ama. Evet arkadaşlar, bir şey gördüm. Buraya bir tane bırakmak lazım. Hatta şuraya bırakalım bir tane. Böyle yavaştan gideceğim. Ne? Kale mi bu? Evet arkadaşlar, kale buldum. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Kaleye doğru gideceğim. Of, aşağısı var ya, yüzüm yandı ya o görüntüyü görünce. Evet arkadaşlar, bilmiyorum bu ne işe yarıyor ama kale buldum. Şöyle bir iki adım atıp andezitleri alacağım. Allah Allah. Düşme sakın. Bilmiyorum ama çıkacağım, merak ettim. Arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtin yani bu ne ya, kale de hani, bilmiyorum ne kalesi. Daha çıkamadı. Yok mu? Kazabiliyoruz mu? E, kazdık. Evet. Biraz şuraya toz bırakacağım. Pardon. Meşale ne bırakacağım? Aa, yukarısı varmış.
Sizi birazcık karanlıkta tutabilirim arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Şöyle hatta geldik sayılır. Ha, öyle bir şey yok. Hani bir şey var. Oo. Gençler karşısında evler falan değil de kale var ya. Evet, bu bir kale olması lazım. Şuraya bırakacağım. Geldiğimiz yolu bilelim. Bu ne? Yukarı. Milleti kalmadı ki, taş tas kaldı. Oo arkadaşlar. Hatta bir kişi daha var burada. Ha, üzerime geliyor. Bir şey yaptı ya, siyah oldum. Kaç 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 kaç, ölme. Ya öldüm ya. Oraya bir daha gideceğim arkadaşlar. Eşyalarım orada çünkü. Ya çok moralim bozuldu ya. Benim eşyalarım şurada alabilir miyim? Evet, bu var. Oraya bir daha gideceğim arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bunu alayım yanıma. Elma var bir tane. Tadımlık değil artık, elmaya ne gerek var şuraya kadar. Bir tane yavru civcivimiz oldu arkadaşlar. Tavuğumuz artık ne dersiniz. Bu toprak da alalım. Kılıç mılıç yok değil mi? Yapamayız. Elmas kılıç yapacağım arkadaşlar. Evet, çubuğumuz yok mu? Çubuğumuz evet. Hepsi orada kaldı tabi. Şöyle bir tahta kılıcımız olsun yani. Ya vurmuyorlardı, şimdi geldi o vurdu arkadaşlar. Siz de gördünüz yani. Hemen gideceğim, almaya çalışacağım. Tabi alabilirsem. Nereden gelmiştik ki? O. Düştük hemen ama. Buradan mı? Bakacağım. Şu an buraları hatırlamıyorum. Acaba diğer yerden mi geldik?
Elması aldık ama bir şey yapamadık ki. Elması da geri boş boşuna. Evet, buradan bir yerden gelmişiz. Ya yolum, yolumu kaybetmek istemiyorum. Evet, şurada bir şeyler var. Buradan da gelmişiz. <laughs> Biz gerçekten nereden geldik bilmiyorum. Evet. Evet, buradan yolumuz yok. Tamam. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar gerçekten şu anda hatırlamıyorum. Of. Ölmedik. Topraklarla yukarı çıkalım bari. Ne kızdı o ya? Ben gerçekten şu anda ufak bir hafıza kaybı yaşıyor gibiyim. Burada bir şey var. Allah, üzerime atıyor. Kaç kaç, üzerime atıyor. Aha, üzerime attı ya. Gel git. Şurayı kapatacağım arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.